Merhaba arkadaşlar. Bugün koyunlara nasıl renkli ve ters çevrilir. Ayrıca ek bir tane daha özelliğini daha göstereceğim. İlk önce size jebi göstereceğim. Şimdi arkadaşlar, eğer ki jebi yazarken, bakın burada jeb yazıyor gördüğünüz gibi. O jebi yazarken bilgisayardan oynuyorsanız o alttaki bitince altındaki şey var ya arkadaşlar, alt çizgisi. Eğer ki bilgisayardan oynuyorsanız onu iki yapacaksınız. Eğer ki oynamıyorsanız, tabletten, telefondan oynuyorsanız bir tane yapacaksınız. Şimdi adımımızı veriyoruz ve renkli koyunumuz oluşuyor. Şimdi adını miyim şey? Emin siz. Bakın arkadaşlar, rengarenk koyunum oldu. Bu da Dinner Bone arkadaşlar. Dinner Bone'u verdiğinizde koyunlar ters çevriliyor. Ama illaki koyunlar değil. Atlar falan. Tüm uzun şeyli ayaklı hayvanlar olur. Mesela tavuk olur mu? Merak ediyorum. Tavuk olur mu? Cinli. Aa. Bakalım başka ne var etrafta? Zombi. Zombi olur mu ya? Olur diyor. Oldu. <laughs> Çok komik. Kedi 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 kedi. Deneyeceğim kedi. Kedi. Sen de olmuyor mu kedi? Kedi sen de olmuyor mu? Dinle bana. Gel buraya. Gel buraya kedi. Pisi pisi. At. Ya pisi pisi kaçma pisi pisi. Pisi pisi. Gel. Ana oldu. Bakalım acaba bir saniye bunu at verince. Hayır, onun şey değişiyor. Şey olsun bu. Dünyadaki tüm canlıları böyle ters ayaklı yapabilirsiniz. Bunlar öldürünce ters bir şey çıkmıyor bu arada arkadaşlar. Söyleyeyim. Bakalım binince nasıl olacak. <laughs> Bir saniye nasıl? İyi yani. <laughs> Ağzını çok iyice sıkıyor ya, çok komik. Arkadaşlar şimdi ek özelliğimizi göstereceğim. Ek olarak da buradan bir tane at lazım. At. At yazalım hemen. At çağıracağız. At lazım. At nerede? At nerede? Allah aşkına at. Çağrı at istiyorum ben. At. Bana illa çağrı yaz. Çağ yazmalım. Çağ. Çağ.
Arı. İnek. Yok bizden olmaz. Kutup ayısı. Abi bir bulamadık. Kedi. Mushroom. Yarasa. Papağan. Tavşan. Tavuk. Mama. At. Şimdi buradaki isim etiketlerine hiç ihtiyacımız olmadı. İhtiyacımız yok yani. Ben onları direkt... Burada hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Tamam mı? Ben o isim etiketlerini suya atmadım. Tamam mı arkadaşlar? Okyanusa attım. Burası okyanus değil. Nehir değil mi? Arkadaşlar şimdi at yumurtasını aldık. Şimdi buradan görünmezlik iksiri lazım. Gece görüşte görünmezlik iksiri. Görünmezlik iksiri. 8 saat tamam. Şimdi atımızı çağırıyoruz arkadaşlar. Atın bizi sevmesi lazım. At bak. Benden sana zarar gelir mi? Sevdi mi at bakayım. Sevdi mi at? Sevdi herhalde. Bakayım. Ha tamam. Şimdi buradan eğer lazım. Eğer. Eğer ki ben sana eğer bindirmezsem ne olur? E3 yazdım, eğer yazıyorum. Eğer, evet, eğer. Bu bir eğer. Yeri aldık arkadaşlar. Şimdi sırada at zırhı. Ha, ya da at zırhına gerek yok. Direkt eğerle bindiğimiz için ata. At neredesin at? Gel bakayım. Ben senin envanterine gelip bunu eğer takacağım. Şimdi ne olacak bakın arkadaşlar. İksir içiyorum. Görünmez oldum mu? Sanırım ben görünmez oldum mu? Nereden bileceğim? Kendimi envanterime bakayım bari. Sana kendi envanterim. Yok olmamışım. Tam olmuşum şimdi. Neredesin at? Kaçıyor bak, hemen kaçıyor ya. Zaten dünyadaki her yeri ters yaptım. Neyse arkadaşlar bakın. Böyle yaptığımızda dış görünüşümüzü göstermek isterdim ama gösteremiyorum. Keşke gösterebilseydim. Ama nasıl yapıldığını bilmiyorum. Şuradan mı yapılıyor? <laughs> Ayarlar mıydı? Ayarlar basıyorum bakalım. Şu kamerayı nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Ben Minecraft'ı çözemedim. Hala çözemedim. Evet, buradan nasıl yapıyorduk? Profil diyor.
Ya profile basacağız herhalde. Yok yok, özellik. Kumanda. Böyle yapardık bunu. Zıplama ne? Otomatik ses. Çevre, her şey düşman yaratıklar olsun. Ne yaptım bilmiyorum. Kamera açısı. Heh. Üçüncü şans. Önden. Aa. Önden gösteriyor. Olmadı. Yanlış yaptık. Yanlış yaptık. Nereden yapmıştık ya biz onu? Bir saniye. Video ha. Video. Ha. Arkadan, evet. Bakın arkadaşlar. Sanki kendiniz at olmuş gibi gidiyorsunuz. Görüyor musunuz? İşte böyle. Ya. Sanki kendiniz atmış gibi koşuyorsunuz şu an. Yani ben atım, ben at oldum şimdi. Bunun da arkadaşlarınızı trolleyebilirsiniz. Yani bu bir bilgi de aklınızda kalsın. Şöyle zıplayabiliyorum. Ben artık bir atım. At kafasıyım. At kafası ne alaka? Bilmiyorum, onların üstünden geçtim. Merhaba Creeper'cık. Az önce Creeper'a selam mı verdim? Zombi! Yaratıcı modda en korktuğum şey zombi anlam. Böyle arkadaşlar çok güzel bence ya. Ben de daha yeni öğrendim arkadaşlar nasıl olduğunu ayarlar. Ayarlara buradan giriyoruz herhalde. Neredeydi ayarlar? Heh. Şimdi buradan videoya giriyormuşuz. Video nerede video? Video tuşu nerede? Video. Heh. Kamera açısı. İlgisi. Boş üstü ekran ilgisi. Animasyonları. Üçüncü şahıs. Birinci şahıs. Şahıs önden. Demek böyleymiş. Birinci şahıs içten. Bence bu daha iyi arkadaşlar. Artık videolar böyle geçerim arkadaşlar ben de. Hem siz de bilmiyorsanız böyle öğrenirsiniz. Neyse şimdi biraz süt içelim de eski. Ben hiçbir şey yiyeyim. Altın üstünde bir şey yok. Ya. Böyle arkadaşlarınızı trolleyebilirsiniz arkadaşlar. Süt yazıyorum buraya. Süt.
Evet. Şimdi buradan süpüreceğim de diyor. He be. Bakın arkadaşlar kendi suratımı gösteremiyorum. Evet. Önden olmaz. Önden olsaymış daha iyi oluyormuş. Bunu öğrenmiş oldum. Yani önden yapıyorum hemen arkadaşlar. Videolara artık böyle gireceğim. Zaten oradan video girişi yazıyor. <laughs> Evet, video girişi. Evet arkadaşlar, başlayacağım arkadaşlar. Dur, yok öyle olmaz. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Öyle öyle. Herkese bak şöyle başlayalım. Niye market etmiyor? Şuradaki like butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeni butonu da var, çok şirin. Bunu da basın, böyle basın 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 basın. Bak böyle basın basın basın. Durun durun onu. Tamam mı? Kırmadan yanıma gelmeyin. Kırmayan bu videoyu izlemesin. İzlesin bari, like atsın. Tamam mı? Oo, altınızı. Neyse arkadaşlar. Ben kamera açımı normal yapayım. Ölüyorum. Videoyu ben neye uzattım ya? Kamera açısını değiştirme oldu ya video. Bak kardeşim. Ne gösterdim resmen ben ya. Ben Bonnie'yi gösterecektim. Dinler Bonnie'yi. Bakın arkadaşlar. Madem böyle uzun oldu. Boyamayı da göstereyim mi? Göstereyim mi? Deri zırhlardan bir tane alıyorsunuz. Bak deri yazıyorum, deri bak. Deri zırh. Göğüslük olsun. Bakın. Deri zırhların hepsinde oluyor. Bakın ya da şunu da alayım. Şunu da alayım. Şunu da alayım. Şimdi buradan su almanız lazım. Su. Vallahi bayağı şey gösterdim arkadaşlar. Bir de like atmıyorsanız sizin ayıp edersiniz gerçekten. Ya alttan like atıp abone olmayı unutmayın. Buradan kazan alıyorsunuz arkadaşlar. Kazan. Kazan. Sonra buradan boya alacaksınız. Boya boya. Benim bir boya. Bu yılacağım değil tabii ki de. Mesela kırmızı olsun, evet. Türkiye'nin rengi. Şimdi böyle koyuyorsunuz arkadaşlar. Şöyle böyle koyuyorsunuz. Şöyle koysana. Bunlar konulmuyor muydu böyle?
Şöyle mi olacaktı? Ya Allah Allah. Benden bug'a girdi oyun. Kesin bug'a girdi yine. Ya arkadaşlar ben .17 sürümünde oynadığım için oyun bug'a girip duruyor. Bakın. Bunu böyle koyuyorsunuz da konulmuyor. Nasıl bir şey? Creeper çık. Creeper da şaşırdı kaldı. Şaşırdı. Bakın şöyle koymamız lazım. Ben bunu koymayı deneyip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben fark etmemişim. Zaten o konulmuş. Neyse. Şimdi bunu boyaya basıyorsunuz. Bakın kırmızı oldu. Şimdi bunu boyuyoruz. Bakın renkli oluyorlar. Bunları renkli yapabiliyorsunuz. İlk önce içine suyu koyuyorsunuz. Sonra bunları giyiyoruz hemen arkadaşlar. Ama bunlar boyuyoruz arkadaşlar. Kazanın içinde boyatabiliyoruz. Tabi Bedrock'ta direkt boyaları envanterden boyatabiliyorsunuz. Hemen kamera açısını yapıyorum arkadaşlar. Kamera açısıyla birlikte arkadaşlar yapacağız. Önden olsun. Önden, evet. Önden gözükmek istiyorum. Ve bakın işte arkadaşlar nasıl. Güzel değil mi? Neyse. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videoda bu kadar. Görüşürüz ve bay bay.